Eğitimdeki sorunlar her geçen gün artar, artmaya da devam edecek. Günübirlik politikalarla bunların bir şekilde sürdürülebilir olmasıyla ilgili de çözüm önerilerini masaya koyar Eğitim Bakanlığı. Bizim yaptığımız çalışmaları gene dikkate almaz. Pandemi döneminden tutun da okullardaki bütün sorunların irdelenmesi, raporlanması ve yerine neyin ikame edileceğiyle ilgili raporları dikkate almaz. Bunların yüzde onunu bile dikkate alsa Eğitim Bakanlığı, bu yaşadığımız sorunların en azından yüzde ellisini yaşamamış oluruz. Bugün okullardaki can güvenliğinden bahsedelim. Eğitimin, eğitimin niteliğinden, bütçelenmesinden ve çocukların ders materyaliyle ilgili yeterli erişime ulaşmasından <coughs> bahsedemeyiz. Bunları konuşmamız gerekirken, eğitimin niteliğinin geliştirilmesini, artırılmasını konuşmamız gerekirken, bugün konuştuğumuz konu çocukların, öğretmenlerin ve çalışanların can güvenliğidir. Yani bu tabii ki her şeyden önemlidir.
E, utanç verici bir durumdur tabii ki. Ben bunu çok e, eleştiriyorum zaten. Ama dediğim gibi yani şu anda altmış altı okulda hiçbir şey bilmiyoruz. Geriye kalan okullarda da yani yüz on bir okul dedin. Geriye kalan okullarda da durum e, çok şey değil. Ama şu anda ben sayıyı merak ediyorum. Kaç tane okul yapıldı yani veya yapılmaya başlandı? Var mı böyle bir rakam elimizde?
on bir, on bire yakın e, okulu e, yaptılar. E, şu an e, bitirdiler.
Bitirdiler tamamen.
E, şu anda beşe yakın okul da e, inşaat aşamasındadır.
yüzde on yani şu anda.